Bugün 10 Kasım Atatürk'ü anma günü. Saat dokuzu beş geçiyor. Bir ulus susuyor. Gâzi Mustafa Kemâl Atatürk'ün kalbi duruyor. Ama biz biliyoruz, o kalp milyonlarca vatan sevdalısı insanın göğsünde hâlâ atmaya devam ediyor. O, "Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır, ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır" dediğinde bize sonsuz bir emanet bıraktı. Çanakkale'de "Ben size ölmeyi emrediyorum" diye haykırdığında ölümü değil, dirilişi, varoluşu emrediyordu. Düşünün, bir adam, bir millet, bir devrim. Zihinleri aydınlattı. "Yurtta sulh, cihanda sulh" dedi, barışı dünyaya öğretti. Kadınlara "Sen bir anne, bir eş, bir yurttaşsın" dedi, eşitliği armağan etti. Ama en çok şunu söyledi: "Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur." İşte bu söz bugün bizim gücümüz. Atatürk'üm, seni özlüyoruz. Gözlerin gibi mavi bir ufka bakıyoruz. Senin gibi kararlı yürüyoruz. Hasta yatağında bile "Beni Türk hekimlerine emanet ediniz" dedin. Biz de sana söz veriyoruz. Cumhuriyeti, devrimleri, hayallerini koruyacağız, muhafaza edeceğiz. Rahat uyu büyük önder. Senin izinde, seninle birlikteyiz. Seni ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnetle yad ediyoruz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın adalet. Kalın sağlıcakla.